DOĞU AKDENİZ'İN DENİZ TURİZMİ ALANINDAKİ EN ÖNEMLİ KENTLERİNDEN BİRİ OLAN MERSİN'İN SAHİLLERİNDE BAYRAM DOLAYISIYLA YAŞANAN HAREKETLİLİK TURİZMCİLERİ SEVİNDİRDİ. Kurban Bayramı tatilinde çok sayıda yerli turistin Doğu Akdeniz'i tercih etmesiyle Mersin'in Silifke ilçesindeki sahiller doldu. Kurban Bayramı nedeniyle turistik Atakent ve Taşucu Mahallesi sahiline akın eden her yaştan insanların bazıları denize girip serinlemenin ve çeşitli oyun oynamanın zevkini yaşarken bazıları da şemsiyeler altına veya kumlara uzanıp dinlenmeyi tercih etti. Çocuklar da denizde hem serinlemenin hem de oyun oynamanın mutluluğunu doyasıya yaşadı. Atakent ve Taşucu sahiline de vatandaşlar akın etti. Koronavirüs salgınından en çok turizm sektörünün etkilendiğini belirten Silifke Turizm Derneği Başkanı Ali Küçük, bayramın gelmesi ve yasakların kalkması ve aşılamalardan dolayı tatilin başladığını, pandemiden dolayı en büyük zararı ise turizmcilerin gördüğünü belirtti.
Bayramın gelmesi, yasakların kalkması ve vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu aşı olması sebebiyle şu anda tatil gerçekten de ilçemize başlamıştır. Pandemi döneminde en büyük zararı gören turizm sektörü bu bayram sürecinde toparlanma sürecine girmiştir ve esnafımıza can suyu olmuştur.
Türkiye'deki en uygun yerlerden birinin Silifke olduğunu söyleyen Küçük, sosyal mesafeyi koruyarak tatil yapılabilecek en önemli ve tek yerin Silifke olduğuna inandığını dile getirdi.
Biz de vatandaşlarımıza şunu rica ediyoruz. Lütfen aşınızı olun. Aynı zamanlarda plajlarda ve toplu yerlerde maske mesafe kurallarına uymalarını, daha çok daha güzel tatiller yapmanız dileğiyle herkesi Silifke'ye bekliyorum.